Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile 22'de içerik üretiyoruz ve TOTY geliyor arkadaşlar. Resmen bu akşam TOTY geliyor. Belli oldu. Tweet geldi EA'den. O zaman şöyle izleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu Japon atar atıyor ama tweet bu.
Let me take you for a ride,
Tweet bu şekilde böyle bir
dancing with the lights.
var.
Our hearts beating like a drum.
Arkadaşlar.
Tonight.
Birazdan
Tonight. Let me take you for a ride, for a ride.
Formasyon devam ediyor. Ve
This.
Caught feelings, I got these feelings.
Ekran böyle olacak.
I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings.
Arkadaşlar böyle oldu.
Baby, push me away, push me away, yeah.
Daha sonra arkadaşlar Hakimi gösterelim.
Push me away, push me away.
Solda var.
I wanna stay, I wanna stay, baby. Push me away, push me away, yeah.
Görmüş olduğunuz 93 Hakimi yani orta saha seçeneği her seçenek bunları alabilirsiniz arkadaşlar.
In my eyes, you make me feel alive. I don't know
Evet, 94 overall Hakimi.
why you got me needing you.
Çok değişik şeyler izliyorsunuz gerçekten de.
In my eyes, you make me feel alive.
95 ama ben biliyorum arkadaşlar.
I don't know why you got me needing you.
Sonra
I caught feelings, I got those feelings.
canlı yayın Hadi bakalım.
I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I got those feelings.
Japon
Right now I'm living in a daydream. It won't leave my mind.
Messi.
When I'm with you, yeah, nothing really matters. Don't need money or time.
95 120.
I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I got those feelings.
Tek
I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings.
böyle.
I got those feelings, I caught Feelings, I got those feelings. Got these feelings.
Ronaldo. Eski TOTY hatırlatıyor bize. TOTY videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Burada da yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.